Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi köyümü kuruyorum. Kendi köyümde böyle garip bir tane şey olacak. Garip bir tane köy olacak. İlk köprü denizin üstünde bir tane köprü olacak. O köprüde ev olacak. O köprünün yanında ev olacak. Deniz çok büyük olmayacak. Şöyle şöyle bir yer olacak deniz. Şehrimi arkadaşlar, bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Azıcık daha genişletmem lazım. Burası oldu. Şimdi oraya minik böyle bir tane güzel köprü yapacaklar. Şu bloktan olsun. Şuradaki tahtadan olsun ama. Deniz galiba azıcık küçük olmuş. Ben tekrar bir denizi büyüteyim. Deniz dediğim şey göl bu arada. Deniz demeye alıştığım için daha güzel oldu. Şöyle geçilebilecek bir tane tek blok köprü yapacağım. Bu ilk evim olduğu için pek bir şey yapmayacağım. Bu ilk evi böyle müze gibi bir şey yapacağım. İlk evim bu seride. Arkadaşlar bu arada başka böyle Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Başka hangi oyunu çekmemi istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar öyle olacak ama ev daha farklı olacak. Ondan sonra bunun daha gelişmiş halini de yapabiliriz. Evin bloğu bambu bloğundan olacak. İsmi neymiş? Bambu kaslar, karaslar. Onun gibi bir şey ismi. Şöyle bir tane ev yaptım. Evimizin boyutu böyle olsun.
Burada bir tane köylü olacak. İlk köylümüz olacak o da. O yüzden ona zümrüt vereceğim. Sandıkta bir sürü zümrüt olacak. İlk evimiz olduğu için ve ilk köylümüz olduğu için köylü spawnlayacağım. Köylü yumurtasıyla onları da şey yapacağım. İlk köylüm olduğu için öyle yapacağım ama öbür köylülere yapmayacağım. Çünkü bu köylü, o köylü ilk köylü olacak. Böyle gidiyor. Girdiğinde burası falan da bambu olacak. Arkadaşlar, köylüler için belediye binası da yapacağım. Zümrütten olacak. Uy. Buradaki köylünün sandığına bir sürü zümrüt koyacağım. Tam tamına iki stek. İki stek zümrüt koyacağım. Onun için ilk bir sandık alayım. Zümrütleri aldım. Sırada sandık var. Hoppa, sandık. Koyayım şöyle. Allah. Vurdum başucuma hop. Arkadaşlar şöyle bayağı güzel oldu. Şöyle şuradan tekrar bir şöyle bir şey falan geçeceğim. Evet, köylünün evi. Böyle bir sürü zümrütü var. Şimdi bir de yatağı olacak. Şöyle. Akşam olduğunda yatması için. Şimdi köylü çağırma vakti. Şimdi köylü yumurta sarma vakti geldi. Köylü, burası senin evin. Dışarı çıkma daha. Arkadaşlar kapı koymayı unutmuşuz ya. Ben bu kapıdan koyarım. Merhaba köylü. Takas. Takas. Uy, bayağı güzel şey. Ben de zümrüt alayım, takas yapayım. Azıcık mutlu edeyim köylüyü de.
Takas. Arkadaşlar ya bu şeyi almak istiyorum. Pantolonu da giyeyim. Tamam tamam, bekle. Şöyle deri nerede? Şu deriden de zümrüt alayım. 64 tane olsun. Arkadaşlar ya şey yapmam gerekmiyor mu şimdi? Bundan alabilmem gerekmiyor mu ya? Bir de bunun içinde ne istiyor? Çakıl istiyor bir de. Çakıl. Çakıllar şurada vardı galiba. Düşündüğüm gibiymiş. İki seviye çırak. İlk seviye çırak nasıl yapacağız ya? Heh, ilk seviye oldu. Üçüncü seviyede ne veriyor? Şu çakıllarla da böyle iki zümrüt çıktı ya. Arkadaşlar şöyle bunları koyayım. Böyle garip bir tane set yaptım. Bir tane daha ev yapıp bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi burada aynen bir tane çiftlik, bir tane tarla yapalım. Öyle bitirelim. Daha mantıklı olur. Köylü nereye gidiyorsun? Köylü. Köylü ip lazım bize. Halat lazım. İp midir halat mıdır? Neymiş? Tasmaymış. Bağla bağla. Ya köylü ya. Git ya, git ya. Buraya başka köylü koyalım. Oy okçu abi. Okçu abi çok iyi. Okçu abi seni çok sevdim. Şöyle minik bir tane çiftlik yeter. İnek koyun olsun.
Yine koyun tavuk. Tavuk. Tavuk da olsun. Şöyle yazayım. İn. İş ne ya? İn. Ek. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bugün bir tane daha video çekeceğim. Allah. Yorumları açmayı, yorumlara bir şeyler yazmayı da unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Şöyle ne yapmam gerekiyor? Heh. Arkadaşlar şöyle hemen yumurta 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 yumurta. Bak şuradaki tavuktur, koyunmuş. Şu ne? Tavuk. İnek. Dın dın dın. Merhaba ya. Tavuk tavuk tavuk. Küçük tavuk. Bir, iki. İki tane de inek. Şöyle bir tane çiftlik yaptık. Bir de böyle tarla yapacağım. Vallahi. Bak şöyle. Su yok, su yok, su, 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 su. Şöyle bunu koyayım. Uy, çok güzel oldu arkadaşlar tarlamızda. Ya köylü git ya, ben sana küstüm ya. Şimdi ekmek için buğday lazım. Buğday değil, buğday değil de tohum, buğday tohumu. Şöyle koy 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 koy. Şunları da koyuyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geleceğim. Arkadaşlar köylü zombi çıkmış. Köylü zombi, hem de okçu köylü zombi. Yoksa o sen misin? Neden?
Arkadaşlar burada mı okçu yok. Bu normal. Yok. Zombi. Git lan zombi. Köylü uyusana ya. Evet, köylü uyumuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geliyoruz. Wow. Öbür videomuzda ne yapalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Söylediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Zaten yorumlara bir iki şey yazarsınız. Görüşürüz.